6. Sınıf Fen Bilimleri Beceri Temelli Testler 5. Ünite Cevapları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Fen Bilimleri Beceri Temelli Testler 5. Ünite Cevapları, SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Sayfa 94 Cevapları, SYF 1, NASA. Dünyamızı ısıtan güneşin sesini paylaştı. Güneşte gerçekleşen büyük patlamaların sesi dünyadan duyulmamaktadır. NASA'da çalışan bilim insanları güneşi yakından inceleyemedikleri için, Avrupa Uzay Ajansı, ESA ve NASA'nın gözlemevinde güneşin doğal titreşimlerini yakalayarak kaydediyorlar. Ardından fizik laboratuvarında bu titreşimleri ses haline dönüştürüyorlar. Verilen habere göre güneşte gerçekleşen patlamaların dünyadan duyulmama nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Patlama şiddetinin az olması. B. Güneşin dünyaya uzak olması. C. Uzayda sıcaklığın düşük olması. D. Uzayın büyük bir boşluk olması. Cevap D. İkinci aşağıda sesin farklı maddelerde ve farklı sıcaklıklarda yayılma süratleri gösterilmiştir. Tabloyu inceleyen bir öğrencinin yaptığı aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? A. Farklı hallerde bulunan maddelerde ses farklı süratlerde yayılır. B. Aynı sıcaklıktaki farklı maddelerde sesin yayılma sürati farklıdır. C. Sesin aynı mesafedeki yayılma süresi maddenin cinsine bağlıdır. D. Aynı maddenin sıcaklığı arttıkça sesin yayılma sürati artar. Cevap A. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Sayfa 95 Cevapları, SYF 3. Ses ile ilgili yapılan bir etkinlikte K, L ve M kaplarına aynı maddenin 3 farklı hali konuluyor. Her kabın içerisine aynı zamana kurulmuş çalar saatler yerleştiriliyor. Her kaptaki sesin kaç saniye sonra duyulduğu kronometreyle ölçülüp tabloya kaydediliyor. Bu etkinliğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. M kabında buz olabilir. B. Ses en hızlı K kabında yayılmıştır. C. Tanecikler arası mesafe K, M, L'dir. D. Ses 3 ortamda da aynı şekilde duyulur. Cevap C. Dördüncü bir öğretmen ses konusu ile ilgili yapılacak etkinlik için öğrencileri gruplara ayırarak aşağıdaki gibi sıralıyor. Her bir gruba top vererek topun en baştaki öğrenciden sona kadar elden ele taşınmasını istiyor. Buna göre etkinlikle ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? A. Top sesi, öğrenciler ise tanecikleri temsil etmiştir.
B. Ses dalgalar halinde yayılarak ilerler. C. Tanecikler arası boşluk sesin yayılma süratini etkiler. D. Gruplar sırasıyla katı, sıvı ve gaz ortamları temsil etmiştir. Cevap B. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 96 cevapları. SYF 5, ses özelliklerini araştıran bir öğrenci telli müzik aletleriyle ilgili çalışmalar yapmaktadır. Öğrenci farklı telli çalgılarda aynı nota çalındığında seslerin kulağa farklı geldiğini anlamıştır. Buna göre seslerin farklı duyulmasının nedeni: I. Kaynağının değişmesi. 2. Dinlerken bulunulan mesafenin farklı olması. 3. Müzik aletlerinin farklı malzemelerden yapılmış olması. Özelliklerinden hangileri ile ilgilidir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 3. D. 2 ve 3. Cevap C. 6. Sincaplar ceviz, fındık, fıstık gibi kabuklu yiyecekleri çok severler. Bir sincap bu yiyeceklerin içinin dolu olup olmadığını anlamak için kabuklarına vurur. Gelen sesin farklılığına göre yiyeceğin varlığını anlar ve kabuğu kırarak beslenir. Yiyecekten gelen seslerin farklı işitilmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Sesin yansıması. B. Sesin soğurulması. C. Ses kaynağının farklılaşması. D. Sesin yayıldığı ortamın değişmesi. Cevap C. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 97 cevapları. SYF 7, sesle ilgili bir etkinlik için aşağıdaki düzenek hazırlanıyor. Hoparlör çalıştırıldığında ses dalgaları gergin balonu titreştirmekte, buna bağlı olarak balon üzerindeki düz aynada titreşmektedir. Aynanın titreşmesi ekranda farklı görüntülerin oluşmasına sebep olmaktadır. Hoparlörden farklı sesler verilerek ekranda aşağıdaki görüntüler elde edilmiştir. Yapılan bu deneyle ilgili. I. Ses farklı ortamlarda farklı hızlarla yayılır. 2. Ses maddelerden yansıyabilir. 3. Farklı kaynaklardan farklı sesler elde edilir. İfadelerinden hangilerine ulaşılır? A. Yalnız I. B. Yalnız 3. C. I 3. D. 2 ve 3. Cevap B. 8. Mars'ın atmosferi büyük oranda karbondioksitten oluşur, yoğunluğu dünyanın atmosferinin yaklaşık %7'si kadardır. Atmosferin ortalama sıcaklığı dünyada 15 derece, Mars'ta ise 50 C olarak belirlenmiştir.
Verilen bilgiye göre Mars'ta oluşan ses ile ilgili. I. Yayılmaz. 2. Dünyadakinden daha yavaş yayılır. 3. Dünyadakinden daha uzaklara yayılır. Çıkarımlarından hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 3. D. 2 ve 3. Cevap B. SEF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 98 cevapları, SEF 9. Sesin farklı ortamlardaki hızını araştırmak isteyen bir öğrenci şekildeki gibi sadece tanecik sayılarının değiştiği 4 farklı ortamda ölçüm yapacaktır. Bu ortamların içerdiği tanecik modelleri aşağıdaki gibidir. Aşağıdaki grafiklerden hangisi bu ortamlardaki sesin yayılma süratini göstermektedir? Cevap A. 10. İki arkadaş aynı doğrultu üzerinde durup sesle ilgili bir uygulama yapıyorlar. Kaan davula vurarak ses oluşturuyor. Ali ise Kaan'ın davula vurduğunu gördüğü anda kronometreyi çalıştırıyor, davul sesini duyduğu anda ise durduruyor. İki arkadaş bu uygulamayı 3 gün boyunca aynı saatte tekrarlıyorlar. Bulundukları ortamın bazı özelliklerini ve ölçerek elde ettikleri verileri aşağıdaki tabloya not ediyorlar. Buna göre sesin havadaki yayılma sürati ile ilgili. I. Havadaki nem oranından etkilenmez. 2. Rüzgardan etkilenir. 3. Hava sıcaklığı arttıkça artar. Çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 3. C. 2 ve 3. D. I. 2 ve 3. Cevap C. SEF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 99 cevapları, SEF 11, Tsunami önceden kestirilebilir mi? Sualtı depremlerinin hemen sonrasında okyanusun derinliklerinde oluşan büyük dalgalar tsunami'ye sebep olur. Araştırmacılar tsunami dalgalarından daha hızlı hareket eden ses dalgalarının taşıdığı enerjiden faydalanarak tasarladıkları erken uyarı sistemiyle tsunami'nin büyüklüğünü ve şiddetini tahmin etmeyi planlamaktadır. Buna göre I. Ultrason cihazları ile böbrek taşlarının kırılması. 2. Gök gürültüsü olduğunda araba alarmlarının çalması. 3. Şimşek olayında önce ışığın görülmesi sonra sesin duyulması. Örneklerinden hangisi metinde verilen ses özelliğiyle benzerlik gösterir? A. IV2. B. IV3. C. 2 ve 3. D. I. 2 ve 3. Cevap A. 12. Araç park sensörleri sesin teknolojideki kullanım alanlarından biridir.
Araçların ön ve arka tamponlarına yerleştirilen sensörler yüksek titreşimli ses dalgaları yayarlar ve aracın bir engelle karşılaşması sırasında sürücüye uyarıda bulunurlar. Metinde verilen araç park sensörlerinin çevredeki engelleri algılamasında sesin hangi özelliğinden faydalanılmıştır? A. Sesin iletişimde kullanılması. B. Sesin madde tarafından yansıtılması. C. Sesin farklı ortamlarda farklı duyulması. D. Sesin süratinin ortam yoğunluğuna göre değişmesi. Cevap B. SEF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Sayfa 100 Cevapları, SEF 13, Ekolokasyon. Ekolokasyon yani yankıyla yön bulmada yarasalarınkine çok benzer bir yöntem kullanılır. Yarasalar çıkardıkları seslerin nesnelerden yansımalarıyla etraflarında neler olduğuna dair fikir edinirler. Görme engelli bireyler de yarasalar gibi sesle görerek yönlerini bulabilirler. Bu yöntemi bir bilim insanı şöyle anlatmıştır. Herkesin çıkarttığı ses farklıdır. Örneğin ben dilimi ağzımın üst kısmında şaklatırım, bu keskin bir sestir. Çevrenin gürültüsünü aşıp size onlarca ya da yüzlerce metre ötesine dair bilgiler getirebilir. Ekolokasyon ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Ultrason cihazında cisimlerin görüntülerinin oluşmasını sağlar. B. Nesnelerin hangi malzemeden yapıldığına dair bilgi verir. C. Ses dalgalarının nesneler tarafından soğurulması prensibine dayanır. D. Nesnelerin bir noktadan uzaklığının belirlenmesinde kullanılır. Cevap C. 14. Aşağıdaki kutulara çalar saatler aynı zamana kurularak yerleştiriliyor. Kutuların etrafı farklı malzemelerle kaplanıyor. 3. Kutudaki çalar saatin sesi net olarak duyulurken, IV2. Kutulardaki çalar saatlerin sesi çok az duyuluyor. Buna göre kutular kaplanırken hangi malzemeler kullanılmış olabilir? A. Strafor köpük ahşap taş yünü. B. Pamuk bakır levhalar demir levhalar. C. Alüminyum levhalar metal levhalar silikon yünü. D. Cam yünü bulaşık süngeri çinko levhalar. Cevap D. SEF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı Sayfa 101 Cevapları, SEF 15, arabalardaki park sensörlerinin çalışma prensibi araştırılarak bununla ilgili bir proje yapılıyor. Yapılan projeye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Sesin yansıma özelliğinden yararlanılmıştır. B. Ses dalgaları gaz ortamda yayılmıştır. C. Cisimden uzaklaştıkça bip sesi kısalmıştır. D. Ses dalgaları cisme yaklaştıkça sesin şiddeti artmıştır. Cevap D. 16. Dışarıdan gelen sesin azaltılması ile ilgili yapılan etkinlik aşağıdaki gibidir.
Odanın duvarları plastik köpükle kaplanıyor. Yumurta kolisinin çukur olan iç yüzeyleri pamuk ile dolduruluyor. Doldurulmuş yumurta kolisi plastik köpük üzerine tutturularak tüm duvar ikinci bir katmanla kaplanıyor. Oda içerisindeki ses şiddeti ölçülüyor. Etkinlikte ses yalıtımının gerçekleşip gerçekleşmediğini anlamak için aynı duvara kumaş ile üçüncü katman ilave edilmeli ve bir ölçüm daha yapılmalı. 2. Duvara hiçbir kaplama yapılmadan ses şiddeti ölçülmeli. 3. Yumurta kolisi yerine plastik köpük kullanılmalı. İşlemlerinden hangileri yapılmalıdır? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 2. D. 2 ve 3. Cevap B. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 102 cevapları, SYF 17, desibelmetre, ses düzeyini ölçmeye yarayan alettir. Ses yalıtım malzemesinin seçimi ile ilgili aşağıdaki düzenek hazırlanıyor. Düzene ses yalıtım malzemesi olarak sırayla sünger, metal ve ahşap yerleştirilerek desibelmetre ile ölçüm yapılıyor. Yapılan ölçümler sonucunda elde edilen değerleri gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Cevap A. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 103 cevapları, SYF 18, öğrenciler çalar saat, boş kutu, sünger ve pamuk kullanarak 3 farklı düzenek hazırlıyorlar. Saatler çaldığında duyulan seslerin şiddetlerini aşağıdaki grafik ile gösteriyorlar. Buna göre yapılan deneyle aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt aranmaktadır? A. Sesin yayılması katılarda ve boşlukta farklı mıdır? B. Sesin yayılması için maddesel ortam gerekli midir? C. Farklı ses kaynaklarından farklı sesler çıkar mı? D. Sesin yayılmasını önleyen malzeme var mıdır? Cevap D. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 104 cevapları, SYF 19. Açık tarz çalışma ofislerinde çok fazla ses kirliliği olması çalışma performansını olumsuz etkiler. Bunun önüne geçmek için akustik uygulamalar yapılır. Bazı maddelerin yalıtımla ilgili özellikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre en iyi çalışma ortamı aşağıdaki ofislerden hangisindedir? Cevap D. SYF 6. Sınıf Beceri Temelli Testler Kitabı sayfa 105 cevapları, SYF 20, ses ve özellikleri ünitesi ile ilgili yapılacak araştırma için hipotezler belirleniyor. Hipotez 1, sesin yayıldığı ortam değişirse ses farklı işitilir. Hipotez 2, sesin yayılabilmesi için maddesel ortama ihtiyaç vardır.
Bu hipotezleri test etmek için aşağıdaki kaplar kullanılarak uygun deney düzenekleri oluşturulacaktır. Buna göre I, K ve M kaplarına metal kaşıklarla eşit kuvvetle vurarak hipotez 1 test edilebilir. 2, K ve M kaplarına konulan çalar saatler çaldığında hipotez 1 test edilebilir. 3, L ve N kaplarına metal kaşıklarla eşit kuvvetle vurarak hipotez 2 test edilebilir. 4, L ve N kaplarına konulan çalar saatler çaldığında hipotez 2 test edilebilir. Çıkarımlarından hangileri doğrudur? A, I 3, B 2 ve 4, C, I 2 ve 3, D 2, 3 ve 4. Cevap B. 6. Sınıf Fen Bilimleri Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Beceri Temelli Testler 5. Ünite Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.